Şimdi Atatürk 424 sayılı yanılmıyorsam numarası 1900 bu kanun gereğince yabancıların Türkiye'de köy arazilerinde maden aramasına Gazi Mustafa Kemal Atatürk yasak getiriyor. İktidar döneminde değiştirilemiyor. Bir de bazıları bazı yalanlar uyduruyorlar. Efendim biz Lozan'da imza atmışız da biz bilmem kaç yıl maden çık. Atatürk Cumhuriyeti kurduktan sonra hiç ilkokulda sana Uzun Mehmet'in kömürü nasıl buldu anlatılmadı mı lan? Hiç mi öğrenmedin? Hiç mi öğrenmedin? Hiç mi ilkokulda, ortaokulda anlattılar, dinlemedin? Atatürk Cumhuriyeti kuruyor. Bakıra el atıyor, demire el atıyor, petrole el atıyor.
Şimdiki kurumlar onun eseri.
Maden teknik aramayı, MTA'yı Atatürk ömrünün sonunda devreye koyuyor. Ne kadar? 2003 yılı AKP iktidara geldi 6 ay sonra. Yine böyle bir yaz vakti, Temmuz ayı, gece yarısı saat değiştirildi. Ek maddeler eklenerek yabancıların köy arazilerinde maden ruhsatı yoksa Taksim'de ayakta duran genç delikanlı mı yaptı? Yetmedi. Bu kanunu çıkartıyor. Arkasından bir başka kanun daha çıkartıyor. Ha bu arada 2002 yılından önce Profesör Doktor Haydar Başbey Türkiye'de maden yoktur. İnsan çıktı içimizde. Çok agresif bir cümle kullandı. Türkiye'nin 3 katrilyon dolar. Trilyon dolar ne demek? 1 trilyon dolar demek 3 tane Türkiye eder neredeyse. 3000 Doldursak almaz dedi. Ne dediler? Atıyor. Şuna bak. Hele. Niye çıkarttın bunu? Kanunda bir madde var. Ne diyor? 5177 sayılı kanun. Yabancı 98'i yabancının, %2'si Yüce Türk milletinin. Şimdi bunlar kanunu var. Yabancıların Türkiye'de yaptığı yatırımlardan ben kaç yıl, 5 ile 10 yıl arası değişiyor. Vergi muafiyeti var. Bu maden kanunundaki yabancılara bir de doğru ÖTV, KDV, elektrik kullanma hakkı verildi mi? SSK, iş çalışır, SSK payı ödememe arkasından dediler ki, şimdi bakın, bir de ki tamam bu güzel ama bu da yetmedi. Bir petrol kanunu çıkarttın. İşte bu petrol konu var. Bir, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı niye petrol çıkartıyor? Kardeşim bunu devlet imtiyaz kanununda Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve milleti adına petrol çıkartma imtiyaz hakkı elinden alınmış.